Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. YouTube kanalımın klasiği. Son kez KYK yurduna yerleşiyorum. Evet, son kez, çünkü 4. sınıfım. Tabii ki de çekeceğim. Geldim şimdi yurtta ve ben Erasmus'tan geldiğim için eski odam değişti. Hiç tanımadığım insanlar var. Numaramı falan aldık. Şimdi birlikte yerleştirmeye başlayalım. Bakalım. Umarım bu dönem her şey çok güzel olur. Öncelikle ben normalde 2 numaraydım ama 2 numarayı almışlar. O yüzden 4 boşu oraya yerleştireceğim. Burada yine şu masa, sandalye ve şu yatak benim. Evet, böyle odamız. Bazı kişiler gelip yerleşmiş bile. Biz de yerleşelim yavaştan. Evet, öncelikle bence kesinlikle kıyafetten başlamamız lazım. Bu kocaman bir valiz, en büyük valizim bu. Önce bunu yerleştireceğiz. Çoraplarımı buraya koydum. Bunu çekmeceye koyacağız. Alanya'dan getirdiğim emektar valiz. Çok şey çekti bu. Kot pantolonlarımı buraya mı alsam? Asınca çok zor oluyor. Bilmiyorum ne yapsam şu an, onu düşünüyorum birazdan. Ay arkadaşlar, burada yemek yemeye geldik. Sonra arkadaşlarımı gördüm ve yaklaşık bir yıldır görmediğim için o kadar çok konuştuk ki ben vlogu unuttum tamamen, yerleşmeyi falan. Şimdi nevresim almaya geldim. Nevresim alacağız buradan. Alacağız işte KYK nevresimini. Çok geç oldu artık.
Evet arkadaşlar, alışveriş yapıp geldim. Market alışverişi. Ay omuzum koptu yani ama. 2600 mü ne tut. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Dün her yeri yerleştirdim. Masamı, buraları. Şimdi bunları da yerleştirip size son haliyle çekeceğim her yeri. Evet, artık tamamen yerleştirdim. Aslında bu çantalarımı kapının arkasına asmıştım buraya ama buradaki askılık düştü. Onun yenisini alacağım. Bu üstteki yatak benim. Ama şuraya geçebilirim buradaki kişi gelmezse. Çünkü üstte yatmak gerçekten omuzum çok ağrıttı. Daha sonra burası benim. Şu ikisi böyle çoraplarım falan filan var bu çekmecede. Daha sonra buzdolabını yerleştirdim ama şunlar benim.
Daha sonra buradan çıkıyoruz. Burası çalışma alanı. Burası benim masam. Buraya gözlüklerimi koydum. Burada kılıflar var. Burada saç fön makineleri falan. Hepsi burada. Burada tırnak makasları. Burası biraz saçma oldu. Buraya nemlendirici koydum. Çünkü burada koyacak yer kalmadı. Buraya full makyaj yaptım. Makyaj malzemelerimi buraya koydum. Burası mutfak eşyalarını koydum. Aslında ekmeği de buraya koysam ne olur? Burada böyle paketli gıdalar var. Yulaf, işte granola falan filan, ceviz var. Burada kablolarım biraz karışık duruyor olacak yani. Şurada benim valizim var. Şimdi orada dursun. Buradan gidiyoruz bu tarafa doğru ve bu 4 numara benim dolabım. Valizim. İlk çok fazla kıyafet getirmemişim. Yoksa sığmayacaktı zaten. Burada tişörtlerim var, üstlerim. Havlularımı askı alacağım. O yüzden şimdilik burada duruyor. Daha sonra bu üstü biraz daha kalın kıyafetleri koydum. Daha yani en alta da kot pantolonları koydum. Buraya kendi ayakkabılarımı koydum. Şu 3 raf benim. Böyle oldu burası da. Buradan sonra banyo ve tuvalet bölümüne geliyoruz. Yani gelince söyleyeceğim. Sonra şunlar benim. <laughs> Bunlar kalan iki kişinin ya. Benim. Dediğim gibi şu kadar. Yani bu muslukta böyle bir şey var, anlamadım. Çok yorgunum. Daha sonra buraya yine gördüğünüz gibi şu deterjanlar benim, şurası. Şu kısım benim. Sonra burası banyomuz. Neyse ben de buraya aynı şu duş şeyinden alacağım ve oraya koyacağım eşyalarımı. Burası da böyle duş. Tuvaletimiz zaten böyle ayrı olması çok iyi. Bir de çalışma masamın üstüne böyle peçetelerimi koydum. Bir de makyaj çantaları falan var. Boş, içleri boş olanları buraya koydum. Böyle duruyor genel olarak. Ve yurdun dışını göstereyim size. Bina yemekhane. Onun arkası zaten okul. Burada işte çalışma alanları falan var üstlerde yine. Çok güzel yerler var aslında. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.